Arabistan'da adam polis polis kardeşimiz Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın yani o şeyinde kabri şeriflerinin başında görev yaparken hafif uyukluyor. Bakıyor ki böyle Mescid-i Nebevi dopdolu ama herkesin elinde küçük bir kitap Mucizat-ı Ahmediye, hem de müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Her, ama herkesin elindeki kitap da lamba gibi yanıyor.
Hiç tanımadığı halde.
Hiç tanımıyor, hiç ne üstad duymuş ne Risale-i Nur. Adam o yorgunluk esnasında bir beş on dakika mürgülerken, uyuklarken bu rüyayı görüyor. Allah Allah ya bu neydi diyor ya. Bu ne bir şeydi diyor. Merakından adam böyle geceyi geçiremiyor. Sabah geliyor tekrar vazifesinin başına. Bir Türk hacımız böyle çocuğuyla beraber oradan geçerken hani biliyorsunuz orada bir izdiham oluyor. İzdiham olunca adam bu çocuğunu götürmekte zahmet çekiyor. Geliyor bu polis o çocuğu alıyor, hacıya yardımcı oluyor.
Peygamberimizin kabrinin
Kabrinin önünden o izdihamdan geçiriyor öne. Bu Türk hacı abimiz de demek nur talebesi, bunun bu iyiliğine karşı ya diyor dur sana, Arapçada bilmiyor ya, vahid dakika vahid dakika, polis de şaşırıyor. Çıkarıyor çantasını arıyor, polis durmak istemiyor. Bir de vahid bir dakika. Ha. Çıkarıyor Mucizat-ı Ahmediye'yi buna hediye ediyor.
Allah. Arapça.
Evet. Arapça. Polis bunu yakalıyor. <laughs> Ya, polis arıyor aslında. Hani herkes, polis her şeyi arar da ama bir de bu başka da bir arama yani.
Rüyasının
Akşam uykusu, uykusu gelmemiş adam bunun yüzünden. Ya arkadaş sen kimsin? Bu nedir? Bu ne kitaptır? Bana söylemeden seni bırakmam. Sizin yeriniz nerededir? Şu bu, bunu da <laughs> korku basıyor. Ya etme tutma işte ben bunu sana hediye ediyorum. Sen iyilik yaptın bize de. Yok olmaz. Adam bakıyor ki adamın niyeti kötü değil. Vallahi işte hal mesele böyle. Oo. Getiriyor derse külliyatı buna hediye ediyorlar. Adam gece gündüz okuyor. Ben gördüm bu sefer gidişte gittik yani gördük. Adam her gün geliyor, hanımı da hanımlar dershanesiyle kendisi de bugüne kadar Mekke'de Arapça dersi başlatamamışlar. İşte Medine'de, Mekke'de vardı Arapça. Bu kardeşimiz vesile olmuş, kendi çevresini toplamış. O Seyit Elmasgiller de Mekke'den gidip bir iki yardımcı olmuşlar.
Hizmeti üstad yapıyor.
Orada bak, bunu Risale-i Nur kendisi, üstadımız kendisi abinin hatırlatması bu. Bu Risale-i Nur'un kendi kendine intişarıdır bu.
Resulullah'ın oradaki tasarrufu.
Oradaki tasarrufudur kardeşim ya. Bunu ne ile izah edebilirsin? Aynen üstadımızın ifadesi. Sungur abi bu Rusya hizmetlerini anlatırken bunu bana tekrarla söyletirdi. Risale-i Nur hıfz-ı Rabbani altında, Kur'an'ın himayesinde adeta kendi kendine intişar ediyor ve muhtaç olanlara kendini okutturuyor.
Bunu başka neyle izah edebilirsiniz? Bu polis hadisesini. Risale-i Nur, Hıfz-ı Rabbani ile bu iki cümlenin birleşmesidir.
Kur'an'ın
Kastamonu'da, Emirdağ'da var bu cümleler.
Kur'an'ın himayesi.
Kur'an'ın Hıfz-ı Rabbani ile Kur'an'ın himayesi altında adeta kendi kendine intişar ediyor ve muhtaç olanlara kendini okutturuyor. Bir misal daha vereyim mi? Kendi yaşadığım, yani öyle hayali olmasın. Biz Azerbaycan'a bin dokuz yüz doksan birde giderken yanımıza on iki tane büyük kitap, mektubatla sözler, yani küçük boy, on tane de küçük risale. Geliyorlardı Trabzon'a, ben görüyordum. Ulan götürüp bu kitapları bu komünistlerin ellerine versek nereye atarlar? Sahip çıkarlar mı? Ne olur ya Rabbi sen böyle yardım eyle diye. Neyse uzatmayayım. Camide üç tane gençle tanıştık. Bunlara bu kitaplardan başkalarına da verdik ama bunlara da bir mektubat, bir İhuvvet Risalesi, bir İhlas Risalesi, bir de Ayetül Kübra. O zaman İhlas'ı daha sonra görüştük o kardeşle. Sonra verdim İbrahim kardeşle. Ondan sonra verdik, çıktık geldik. Daha gideceğiz, edeceğiz yok. Biz zaten böyle bir Şeyh Sanan Tepesi'ni görmek için o gün gitmiştik. Ya buraya kadar gelmişken bir Bakü'ye de Azerbaycan'a da gidelim. Gitmişken bir eve zaten bir Ömer kardeş vardı. Onunla Azerileri misafir etmişti. Onlar da bizi misafir ettiler. O evde misafir olduk. Ama cuma namazı kılarken bu kitapları bu üç gence misafir verdik geldik. Ondan sonra bir şeyden haberimiz yok. Meğer oradaki o mektubat tek başına dershane açtı. İster inanın, ister inanmayın. Bunun teferruatına gidersem uzar. İş uzamasın diye. Ben iki, dört, dört ay sonra gittim. Nereye gittim? Dershaneye gittim. Okumuşlar, kitabı başına toplanmışlar, okumuşlar. Çoğalmışlar. Çoğalınca anne babaları bunlara ya ne bu milleti topluyorsunuz, buraları ıslatıyorsunuz. Hani şu bu evleri de zaten müsait. Yahu demişler vallahi bu böyle kolay olmayacak. En iyisi müstakil bir yer kiralayalım, orada rahat toplanalım, okuyalım. Mektubat tek başına dershane açıyor, mektubat. İkinci gidişte bizi dershanede karşıladı kardeşler. Bak bu Risale-i Nur böyledir.
Ben on iki senedir Afrika'ya gidip geliyorum. Bundan dört sene önce gittiğimde oradaki kardeşimiz dedi ki burada bir alim motosikletten düştü, bacağını kırdı, onu ziyarete gidelim dedi. Gittik. Hastalar Risalesini ezberlemiş.
Büyük bir alim, Burkina Faso'da tanınan bir alim. Hastalar Risalesini ezberlemiş, elinde paramparça olmuş. Zaten üç metreye dört metre bir evi var. dört metrede kütüphane, yerde toprağın üzerinde oturuyor. Çoluk çocuğu dışarı çıktı, bize yol açtılar. Biz de oturduk, ben gördüm, başka kitap yok mu sende dedim. Yok dedi, bana getirmediler dedi. Kardeşimizden rica ettim, gitti arabadan bir takım külliyat getirdi. Ona dedim ki sözlerden başlayacaksın okumaya. Tamam dedi. Külliyatı açtı sandığı, çok sevinçli bir tane kitap çıkardı, Lemalar. Açtı birinci lemadan başladı okumaya. Biraz sonra çok yüksek bir sesle Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Çoluk çocuğu dışarıdan koştular. Geldiler ne oldu diye. Şaşırdık biz, ne oldu dedik. İmanım kurtuldu dedi. Bu büyük bir alim. Hayırdır, imanın nasıl kurtuldu dedim. Ben diyor yıllardır düşünüyorum. Bu Yunus Aleyhisselam'ın kıssası. Arapça kıssa diyor ya, hikaye. Yunus Aleyhisselam'ın hikayesinin Kur'an'da ne işi var? Hikayedir diyor. Bana ne veriyor? Bana hiçbir şey vermiyor diyor. Allah bu kıssayı Kur'an'a niye koydu? Yıllardır düşünüyorum, çaresini bulamadım dedi. Yahu birilerine sorsaydın ya dedim ben. Ben kime sorayım? Bütün Burkina Faso bana soruyor dedi. Devamını getireyim mi?
Ne? Sonra?
Ben bunu buradan aldım. Türkiye'ye geldim iki gün sonra. İki gün sonra da Amerika'ya gittim. Amerika'da bizim damat dedi ki baba çok güzel bir imam var, okuyunca insanları ağlatıyor dedi. Yatsı namazına gittik. Yatsı namazı hakikaten çok güzel okuyor. Sesi çok güzel. Yani e, Ahmet Hafız Ahmet abinin hemşerisi, Mısırlı. O okudu, namazı bitirdik. Çıkınca dedim ki ona, sohbet ettik biraz ayakta. Dedim Said Nursi duydun mu dedim. Sevmiyorum dedi. La Gazali, la Said Nursi, ve la Gazali, ve la Rabbani, ve la Arabi. Ma ahibbun ebeden dedi. Sevmiyorum bunların hiçbirini dedi. Yahu neden falan tartışıyoruz ama e adam hadis, Kur'an, yani etrafında da kalabalık var. Dedim dur şu meseleyi burada kapatalım. Seninle birkaç gün sonra görüşelim. Çarşamba gününe randevuleştik. Bir yerde gittik, oturduk beraber. Yine sohbete başladık. E benim zorumu götürüyor abi. Beni dövüyor. Dedim damada dedim git arabadan bir tane lemalar getir Arapça. Getirdi. Açtı birinci lemayı, Afrika'dan aldığımı Amerika'da sattım.
E, açtım birinci lemayı, uzattım önüne. Dedim şunu bir oku dedim. Yok estağfurullah. Ondan önce dedim ki e, birinci lema şey Hazreti Yunus'un kıssasının Kur'an'da ne işi var dedim. Döndü dolaştı, döndü dolaştı, döndü dolaştı. Bir türlü bir cevap yok. Bir daha sordum. Yine konuşuyor, konuşuyor ama yaklaşmıyor bile. Üçüncü sefer söyleyince anama arifı tfazzal dedi. Ben bilmiyorum, sen buyur dedi. Git dedim, bir tane lemalar getir arabadan. Arabadan lemaları getirdi. Açtım koydum önüne. O yüksek sesle oku dedim. Başladı okumaya. Okudu, aynı yere gelince işte bizim de hudumuz, o bizim de balığımız nefsimizdir. De, denen yerde hiyye hâdâ dedi. İşte budur dedi. Sonra bitirdi. Sohbet ettik. Uzun bir sohbetten sonra dedim şimdi ne Said Nursi'ye ne diyeceksin? Sen sevmiyorum dedin. Hiç kitaplarını okumadan hakkını, Said Nursi'nin hakkını nasıl ödeyeceksin? Nasıl ödemem lazım dedi. Günde bir saat okuyarak dedim. Okuyamam dedi. Pazarlık ettik. Ben beş dakikaya razıydım. Pazarlık ettim. Yarım saatte anlaştık. Şimdi Dallas medresesinde Risale-i Nur okuyor.